G bir kart ve V D L iki yüz analog kuyu kopyalama sistemlerde G bir kartın parametresinin ayarlarını yapacağız. E S C'ye basıp kartımızda şi-, varsayılan şifre sıfırdır. Eğer şifre koyduysak buraya şifremizi yazıp Enter'a basarak giriyoruz. Ardından sistem içinde kumanda tipini kat butonlarımızda bulunan, e, buton sayımıza göre aşağı yön toplama, yukarı yön toplama hangisi varsa ona göre seçiyoruz. Durak sayımızı asansörümüz kaç duraksa buna göre ayarlıyoruz. Bizim burada işlem yapacağımız asansör on durak. O yüzden on olarak enterlıyorum. Burada değişim işlemini yaparken şuradaki artı eksinin yanındaki bir, e, birer birer artıp azalacağını, yukarıdaki on ise D'nin yanında yani değer anlamına geliyor. Min alabileceği max, minimum değer, max alabileceği maksimum değerdir. Bunu on olarak ben enterlıyorum. Tahriye geliyorum. Analog kuyu kopyalama sistemlerde altı numara V V V F analog, e, seçeneğini seçiyoruz. altı numarayı. Ana durak, burası en alt durağımız sıfır olduğu için yine sıfırı seçiyoruz. E S C ile çıkıp ana menüde bulunan pozisyon, e, kısmına geliyoruz. Pozisyon içinde mekaniğe giriyoruz. Burada asansörümüzün motoru ve mekanik özellikleriyle ilgili olan bilgileri giriyoruz. Bizim bu asansörümüzde kullanmış olduğumuz motor bin dört yüz yirmi beş devir. O yüzden buraya bin dört yüz yirmi beş olarak giriş yapıyorum. Dişli çarpanımız asansörümüzde burada kullandığımızda bir redüktör olmadığı için, bir dişli olmadığı için bir olarak giriyorum. Eğer sizin asansörünüzde iki bölü on dört, iki bölü kırk üç, bir bölü elli üç veya benzeri üç bölü otuz sekiz gibi bir dişlimiz varsa bu dişliye uygun olarak bu değerlerin girilmesi gerekiyor. Dişli çarpanı bu değerlerden çarpan olan için girilecek. Zaten aşağıda açıklamasını da görebilirsiniz. Yine dişli böleni de az önce bahsettiğimiz dişlinin bölen değeri. Ben yine bir gireceğim. Kasnak çapımızı buraya giriyoruz. Buraya milimetre cinsinden giriyoruz. Örneğin kırk beş santimlik bir kasnağımız varsa buraya dört yüz elli girmemiz gerekli. Ama bizim burada kullandığımız kasnak çok küçük bir kasnak. O yüzden ben buraya kendi değerimizi giriyorum. altmış dokuz buçuk. Askı tipimiz, asansörümüz direkt askı olduğu için birebir giriyorum. Enkoder pulse'ımız. Asansörümüzün motorunda bulunan enkoder bin yirmi dört veya iki bin kırk sekiz kaç pulse'sa buraya onun girilmesi gerekiyor. Bizim burada kullanmış olduğumuz enkoder iki bin kırk sekiz pulse. Enkoder algılama gecikleme varsayılan bir buçuk değeri genel olarak sorunsuz bir değer. Mıknatıs boyumuz standart otuz santimlik mıknatıs için buraya üç yüz yirmi beş giriyoruz. Hedef pozisyon eşiğini de, e, yine bir, bir de bırakabilirsiniz. iki veya üç de ayarlayabilirsiniz. E S C ile çıkış yapıp kartın ayarlarını bitiriyorum.